A ve N seslerini gördükten sonra ilk hecemizi işlemeye başlıyoruz. İlk hecemizi şöyle yazacağız. İlk önce gördüğümüz harf A sesi. Şuradan başlıyorduk. Çiziyorduk. Düz çizgi A. Sonra bunun yanına ikinci işlediğimiz sesi M sesini ekliyoruz. Şuraları biraz birleşik yazıyoruz. Çok ayrı yazmamıza gerek yok. Bunu birleştirirken de öğrencilere genelde şöyle söylüyoruz. An, an. A'yı söylerken hemen yanına n ekliyoruz. An, an şeklinde söylüyoruz. Karışmaması için yine araya bir çizgi çekiyoruz. Önce A, sonra M. Çizgi çektik. A, M. Çizgi çektik. A, M. Çizgi çektik. A, M. Satır sonuna kadar geldik diyelim. Bu şekilde geldik. Şuraya yazdık mesela. A, M. Şuraya sadece A sığıyor diye A'yı yazmıyoruz. Burayı geçiyoruz. Buraya bir şey sığdırmamıza gerek yok. Tekrar alttan başlıyoruz. A, M. Çizgi çektik. An, an. Bu şekilde devam ediyoruz.